Asla gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz. Hiçbir yere asla gitmiyoruz. Sevgili basın mensup arkadaşlarım, meslektaşlarım, sevgili iş arkadaşlarım. Her gün meydanlara çıkıyoruz, sıkıntılarımızı anlatıyoruz. İki yıl oldu pandemi başlayalı. Hatta bitirdik. Pandeminin başında izinlerimizi iptal ettiler. İstifaları yasakladılar. Bütün iş yerlerini teker teker kapattılar. Kreşleri kapattılar. Çocuklarımızı bırakacak yer bulamadık. Doğru dürüst maske dağıtmadılar. Arkadaşlarımız canını verdi. Yalan mı söylüyorum? Medyaya çıkıp gözümüzün içine baka baka şu kadar aşı parası verdik, bu kadar ek ödenek verdik diye inandınız mı siz bunlara? İnanmadık. Çünkü yoktu. Vatandaşın gözünde almadığımız halde aşı para, aşı, para için aşı yapan doktorlar kıvamına geldik. Bu yüzden aşağılandık. yirmi yıldır bilerek ve isteyerek itibarsızlaştırıyorsunuz bizi. Halkın gözünde değersizleştiriyorsunuz. Sistemdeki çarpıklıkların, aksaklıkların bedelini sağlık çalışanlarına ödetiyor, ödetiyorsunuz. Utanmıyor musunuz? Biz bu bedeli hakaret olarak ödüyoruz. Biz bu bedeli tehdit olarak ödüyoruz. Biz bu bedeli yaralanma olarak ödüyoruz. Biz bu bedeli Melike Erdem gibi tükenmişlik olarak ödüyoruz. Biz bu bedeli Ersin Arslan gibi, Kamil Furtun gibi, Ömür Hemşire gibi canımızla ödüyoruz. İşte, işte bu yüzden sağlıkta şiddetin en büyük sebebi sizsiniz ve sizin ortaklarınız. Kim mi ortaklarınız? Dün Bandırma'da anestezi doktorlarına mobbing yapan başhekiminiz. Dün Kartal'da hastalara matbu şikayet dilekçesi dağıtan başhekimleriniz. seksen dokuz yaşındaki Erdinç abimizi itekleyen zihniyetiniz.
Sağlıkta şiddetin sebebi sizsiniz. Sizin uyguladığınız sağlıkta dönüşüm ve kışkırtı, kışkırttığınız sağlık talepleri. İşte bu yüzden biliyoruz ki sağlıkta şiddet politiktir.
Gün gelecek, devran dönecek, şiddete göz yuman hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, şiddete göz yuman hesap verecek.
Göz yuman hesap verecek. Kamuda tüm hekimlerin maaşı, bir yıllık maaşı on milyar T L. Sizin şehir hastanelerine ödediğiniz bir yıllık kira yirmi bir buçuk milyar T L. Bugün kırk bir dakikalık kira bedeliyle altı birimli A S M yapılabilirdi. Ama siz insana değil betona yatırım yapıyorsunuz. Betona! Biz bugün niye buradayız biliyor musunuz arkadaşlar, dostlar? Basın mensubu arkadaşlarım, memur arkadaşlarım. Halkın sağlığını düşünüp beş dakikada muayene olmaz dediğimiz için buradayız. Etkin bir sağlıkta şiddet yasası çıkarmadığınız için buradayız. Hikmet Boran gibi onurlu bir duruş sergilediğimiz için buradayız. Türkan Saylan için buradayız. Siz bizleri, aile hekimlerini, aile sağlığı çalışanlarını köle gibi çalıştırmak istediğiniz için buradayız. Bunu kabul etmediğimiz için buradayız. Ya sus ya terk et dediğiniz için buradayız.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere asla
gitmiyoruz, susmuyoruz,
korkmuyoruz, hiçbir yere asla gitmiyoruz.
Son olarak niye buradayız biliyor musunuz arkadaşlar? on dört Mart Tıp Bayramı'nda utanmadan bize grev yaptırdıkları için buradayız. Susmuyoruz, korkmuyoruz, asla hiçbir yere gitmiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.